YKS Tayfam, ben Akın Hoca, muhteşem bir soruyla karşındayım. İklim bilgisi garanti sınav sorunu olacak. Soruda bize haritada numaralandırılan alanların hangisinde aynı iklim tipi görülür diye sormuş. Şimdi bakıyorum bir numara. Bak Türkiye'nin hizasında, Amerika'nın şurasında Akdeniz iklimi görülecek. Geliyorum bak 4 numara kuzey enlemlerde tundra iklimi görülecek. Onun dışında 2 numaraya bakıyorum. Burası ekvator çizgisi üzerinde. Burada ekvatoral iklim görülecek ve 3 numaraya bakıyorum. Burası Ümit Burnu'nda. Burada ise Akdeniz iklimi görülecek. Cevabımız 1 ve 3 numara olacak. Şimdi unutmuyorsun. Bu soruda sana aynı bitki türleri deseydi cevap yine değişmeyecekti. Bu soruda sana makiyi sorsaydı yine cevap 1 ve 3 olacaktı. Sana zeytin, defne, sandal, koca yemiş gibi bitki türlerini sorsaydı cevap yine değişmeyecekti. Yine aynı olacaktı. Al sana bir taşta 3 kuş.